Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, Isparta Başarı Merkezimizin kurucusu Melih Köse ile birlikteyiz. Melih hocamız aynı zamanda şu an en ihtiyacımız olan branştan rehberlik uzmanı. Şu an e, yaşadığınız durum ve sıkıntılarla ilgili biraz kendisiyle sohbet edeceğiz, fikirlerini soracağız. Hoş geldiniz Melih hocam, nasılsınız?
Merhabalar, hoş bulduk Nagihan Hanım. Teşekkür ederim. Ben iyiyim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz bizler de. Yani böyle bir süreci beklemiyorduk tabii ki. Arkadaşlarımıza zaman zaman söylüyoruz. Türkiye'nin farklı noktalarında hocalara geldik, başarı merkezlerimiz açılıyor diye.
Evet.
Isparta'ya da gelip oradaki öğrencilerimizle buluşmak niyetindeydik ama araya ne yazık ki böyle bir süreç girdi. Şu anda arkadaşlarımız da bunun sıkıntılarını yaşıyorlar. Bize çok fazla yorum ve soru geliyor. Evde çalışmaya çok alışamadık. Bir de gündemi takip etmekle ilgili bir şeyimiz var. Tabii ki hepimiz ilk defa yaşıyoruz, yaşamaktayız bu süreci. Ve hepimizin bocaladığı bir süreç. Moralimiz bozuluyor, haberlere bakıyoruz. Bütün bunlardan biraz daha uzak kalıp nasıl odaklanacağız? Evde nasıl ders çalışacağız? on ikinci sınıflar işte çok büyük, büyük bir değişiklik geçirdiler. Çünkü okula gidiyorlardı. Şu an tamamen evlerindeler. Mezun arkadaşlarımız da hiç yoktan hani bir kuruma gidebiliyorlardı, deneme çözüyorlardı, kütüphane ortamında gidip çalışıyorlardı. Şu an enteresan bir süreçten geçiyoruz. Bu süreçte evlerimizde nasıl ders çalışacağız? Nasıl odaklanacağız hocam?
Evet, aslında e, hep kafalardaki soru bu. E, ve herkesin hayatında bir değişiklik ve zorunlu bir değişiklik ve ilk defa karşılaştığı bir değişiklik. Ama şöyle bakmak lazım olaya. Üniversite sınavının hazırlık süreci içerisindeki tarihte bir sürü değişiklik oldu. İlk defa karşılaştıkları bir sürü değişiklikler. Tabii bu çok ekstrem bir süreç. Hiç yaşamayan bir süreç. Her, her birimiz için böyle. Sadece öğrencilerimiz için değil. Ama üniversite sınavına hazırlanan her öğrenci için böyle değişiklikler seneler içerisinde oldu. İşte üniversite sınavı tek basamağa düştü, çift basamağa çıktı, süreleri değişti, sorular çıktı, konular eklendi falan. Yani bu süreci hep yaşadık ama bu süreci yaşadığımız süreç içerisinde bizim tek tecrübemiz var. Herkesin emeği ve çalışması karşılığında bu karşılığını aldığı. Yani bunu asla unutmamak lazım. Hani ben
Yani herkesin aslında şu anda bu süreci yaşadığını vurgulamak gerekiyor belki de arkadaşlarımıza. Arkadaşlarım sadece siz değilsiniz, tek başınıza yaşamıyorsunuz. Herkes bu durumu yaşıyor ve hocamızın dediği gibi bu ne kadar çalıştığınızı ölçen bir sınav en nihayetinde ve sıralama sınavı sonuç olarak. Yani herkes bu durumu yaşadığı için yine herkes ne kadar çalışıyorsa karşılığını muhakkak alacaktır, değil mi hocam?
Kesinlikle. Yani bir öğrenci çalışması dahilinde bininci olacaksa, iki bininci olacaksa hangi şart olursa olsun hiç fark etmez. Bu öğrenci aynı sıralamayı sınav esnasında çok büyük bir aksilik yaşamadığı sürece aldı. Şimdiye kadar gözlemlerimiz hep böyle. Aynen söylediğiniz gibi çalıştığımızı ölçen bir sınav. Kimse zeka testi olarak falan algılamasın bunu. Yani ne kadar çalışıyorsak ve bu çalıştığımızı ne kadar o optik forma yansıtabiliyorsak o kadar sonuç alıyoruz sonuç itibariyle.
Peki arkadaşlarımız bu süreçte evlerinde yani somut olarak bir öneri sunabilir miyiz? Yani nasıl rutinler oluşturmalar? Çünkü ders programı yaparken, çalışma programı oluştururken rutin oluşturmanın önemli olduğunu bütün uzmanlar, sizler de söylüyorsunuz. Bu rutinleri şu anda evlerimizde nasıl oluşturacağız? Yani Ben lise zamanlarımdan hatırlıyorum, böyle saat saat programlar verilirdi. İşte saat sekiz kalkış, sekiz buçuk kahvaltı şu falan diye asla uyamadığımız programlar. Bazı arkadaşlarımız ne yazık ki hala böyle programlar yapabiliyor ve uygulamayın, uygulayamayınca da moral motivasyon çok düşüyor. Bir de şu anda ev ortamında çok fazla dış faktör var. Yani ailelerimizle bir aradayız. Küçük kardeşi olanlar var. Oradan abi, abla diye seslenenler, işte deneme çözerken önüne meyve tabağı gelen arkadaşlarımız var. Yani böyle bir sürecin içerisinde programlarımıza nasıl uyacağız? Nasıl bir hedef belirlemeliyiz? Haftalık mı, günlük mü yapmalıyız? Ya da rutinlerimizi nasıl oluşturmalıyız? Saat konusunda çok sıkıntı yaşıyor arkadaşlarımız. Geç kalkmak, erken kalkmak, düzen bozulmasından çok şikayet ediyorlar. Bunların sınava çok olumsuz yanları olur mu? Nasıl yapılmalı bu programlar?
Şimdi, e, Nagihan Hanım, şöyle bir şey var. Biz hep şunu söyleriz. Bir öğrencinin öğrenme davranışı ve öğrenme yeteneği parmak izi kadar özeldir. Yani kimse kimseyle kendini kıyaslamasın bu anlamda. Hani, e, şu bu kadar yapıyormuş, ben de bu kadar yapmam lazım, yoksa başaramam, işte buna yetişmem lazım. Böyle bir şey değil. Sonuç itibariyle eksiklerimiz özel, çalışma, e, davranışımız özel, çalışma saatlerimiz özel, çalışma şeklimiz özel. Yani öyle öğrenci vardır ki yani dağınık bir masada çalışır, çok daha verim alır. Kimisi pa-, masasını toplamadan hayatta derse başlayamaz. Kimisi daha loş ışıkta, daha aydınlıkta, daha sabah, daha akşam. Yani bunlar hepsi herkesin parmak izi kadar özel nitelikler. Ee, bunu ilk önce keşfetmek lazım ve buna göre yol almak lazım. Dediğiniz gibi aynen program olabildiğince, e, katılıktan uzak olmalı. Siz de aynısını belirttiniz. İşte sekiz sekiz buçuk arası işte kahvaltı yapılacak, sekiz buçukta derse başlanacak, dokuz buçuğa kadar çalışılıp beş dakika diş fırçalanacak gibi, e, programlar.
Asla uyulmayan programlar.
<laughs> Evet, e, birazcık artık, e, güncelliğini kaybetti.
<laughs>
E, daha özel, daha eksiklere göre, daha çalışma saatlerine uygun. Yani tabii ki mutlaka arkadaşlar içerisinde işte ailelerin de birazcık etkisiyle, e, yani işte sabah kalkarsan daha çok verim alırsın, sabah erken kalk mutlaka kahvaltını düzgün yap. Evet, beslenme ve uyku düzeni çok özel, önemli. Bunları her zaman, e, herkes söylüyor. E, çok net ama bunun yanında ben gece, e, çok daha verim alıyorsam oturacağım o süreç içerisinde gece çalışmaya bakacağım ve kendi verimimi kendim
Heh, evet işte yani bu nokta mesela çok soruluyor. Şu anda gece gündüz birbirine girdi hocam. İşte gece daha rahat çalışıyorum diyen arkadaşlarımız var. Ben morallerini bozmamasından yana bir düşüncedeyim ama tabii ki uzman değilim. Size bu konuyu sormak istiyorum özellikle. Yani hani bu sınavdan bir hafta on gün öncesinde bu rutin tekrar değiştirilip, e, sınava sağlıklı bir şekilde girilebilir mi? Yani çünkü şu anda ailelerle birlikteyiz. Gün içinde herkes evde uyanık, ayakta, hareket var ve gecenin sessizliğinde daha rahat çalışabiliyor arkadaşlarımız.
Evet.
Yani bu nokta çok büyük sorun yaratır mı?
Bence yaratmaz çünkü, e, dediğim gibi öğrencim nasıl, e, verim alıyorsa, eğer ki gündüz aynen söylediğiniz gibi kardeşi içeri giriyor, sürekli ses oluyor, işte bir şekilde caydırıcı bir sürü ya da dikkat dağıtıcı bir sürü unsur varsa bu öğelerden uzak olarak gece çok daha verim alıyorsa gece çalışması bence hiç sıkıntılı değil. Ee, çok rahatlıkla bir on beş gün içerisinde biyolojik saat tekrar toparlanıp gündüz moduna tekrar alışabiliriz. Ee, bunun yanında sabah kalkıp da çok iyi verim alan arkadaşlar da mutlaka buna göre çalışmalılar ama herkes kendine özgü, kendi eksiğine özgü, kendi, e, rotasına özgü bir hedef belirlemeli bence. Yani, e, benim beş saat çalışmam gerekiyorsa şu ana kadarki yaptığım çalışmalar dahilinde mutlaka bunu belirlerken daha önceki yaptığım, geçmişteki bu sene içerisindeki çalışmaları değerlendirmem lazım. Ne kadar eksiğim var benim? Ne tamamlamam gerekiyor? Neyi tekrar etmem gerekiyor? Bunları gün gün planlarlarsa, şimdi plandaki en büyük, e, plan yapmaktaki en büyük avantaj şu. Ben öğrenciysem masama oturuyorum. Ya ben bugün ilk önce matematik çalışayım. Yok yok hayır, biraz fiziğe bakayım. Ama geometriden de eksiğim vardı gibi yaparken yarım saat kırk beş dakika nereden başlayacağımızı bilmeden zaman kaybedebiliriz.
Ben bunu o kadar çok yaşıyordum ki yani sınava hazırlık yılımın ilk aylarında yani çok zor toparladım bu durumu. Masanın başında o kadar çok boş saat geçiriyordum ki hani orayı toparlayayım, ders programını yapayım, planımı nasıl yapacağım, nasıl çıkartacağım? üç dört saatim çöp oluyordu. Yani bunu yaşayan arkadaşlarımız da çok fazla, bize de çok fazla yorum, mesaj geliyor. Bu masanın başında boş geçen saatlerle ne yapacağız? Yani tamam, ben eksikliklerimi tespit ettim. Yani bir gün iki saatimi buna ayırdım. T Y T'de şu kadar eksiğim var, A Y T'de şu kadar eksiğim var. Konularımı yazdım, sıraladım, düzenli bir listemi yaptım. Bu noktadan sonra ben günlük mü plan yapmalıyım, haftalık olarak mı bir plan, hedef belirlemeliyim?
Hı hı.
Bir de, e, bu noktada ben mesela kendime çok yükleniyordum bazen işte. Günde şu kadar soru çözeceğim, şu şu konuları bitireceğim. Yani hedeflerimi maksimum seviyede tutuyordum ve onlara uyamadığım zaman yine moralim bozuluyordu. Yani bunu nasıl yapacağız? Minimum seviyede mi tutacağız? Çünkü bazı arkadaşlarımıza da komik geliyor bu sefer. Hani günde beş matematik sorusu hedef koydum mesela. Hani onu başardığında aslında mutlu oluyorsun ve devamını çözüyorsun ama bir türlü elim o beş soru programa yazmaya gitmezdi.
<chuckles>
Bunu nasıl yapacağız?
Evet. Ya şimdi, e, tabii ki hedefler, e, motivasyonu sağlamak adına, e, ulaşılabilir olmalı. E, ulaşılabilir olması için de birazcık realist yaklaşmak gerekiyor. Bence plan yapılırken hani günlük, haftalık, aylık konuşuruz ya, genelden özele doğru gitmesi lazım. Yani sınava ne kadar süreç kaldı? Diyelim ki, e, üç aylık bir süreç kaldı. Bu üç aylık süreçte ben ne yapacağım? Bunu gerçekleştirmem için ay ay ne yapmam gerekiyor? Bu ayı gerçekleştirmem için hafta hafta ne yapmam gerekiyor? Haftayı planlayıp da bu haftayı günlere böldüğümüzde aslında her şey, yani aslında öğrencinin işi biraz bizim öğretmenlerin işi gibi. Hani biz yıllık plan yaparız ve ona göre gitmemiz lazım. Değilse rotamızı şaşırırız ya.
Hı.
Onun gibi, e, onlar da bir yıllık plan bazında bir plan yapıp onu özele indirgeyerek günlük plana kadar indirgemeli diye düşünüyorum ben.
Evet, bu mantıklı bir şey, yaklaşım aslında. Yani bu kadar boğulmayıp işin içinde genelden böyle özele doğru gitmek ve o günün ne yapacağını bilerek masanın başına oturmak mantıklı bir program olabilir.
Şimdi bir de farklı bir nokta ile ilgili. Şu anki böyle bir süreçten geçiyoruz. Hepimiz evlerimizdeyiz, evlerimizden çıkmıyoruz. Fiziki anlamda süreç içinde nasıl davranmamız gerekiyor? Yani o motivasyonu sağlamak için fiziki olarak neler yapabiliriz?
Hı. Bir kere çalışma davranışından başlayayım ben. Hani çalışma davranışını gerçekleştirirken hepimizin, e, bence yaşadığı sıkıntılardan bir tanesi bu olabilir.
Hı hı.
Her şeyden önce üzerimizdeki pijamaları bir atmamız lazım çalışmaya başlarken.
<chuckles>
Evet, kimseye okul formasıyla otur dersin başına demiyoruz evde. Ama rahat edebilecekleri günlük kıyafetleriyle otururlarsa onları daha çok motive edecektir, daha çok konsantre edecektir.
Evet.
En azından mod ona girecektir. Yani çalışma moduna girecektir. Uyku düzeni dediğiniz gibi çok önemli. Beslenme çok önemli. Ee, birazcık böyle düzenli, dengeli beslenmeyi ben hep şeyden, e, yola çıkarak düşünüyorum. E, işte abur cuburdur, yağlı, e, yiyeceklerdir, çok fazla asitli içeceklerdir. Bunlardan uzak durup normal beslenme neyse düzeninde devam etmesi lazım. Burada yapılacak, ailelere düşen ve öğrencilere düşen en önemli şey çok çok ekstra bir zaman içerisinde hissetmememiz lazım kendimizi. Ya işte çok böyle şey yapmamız lazım, işte her şey düzenli olmaz değil. Yani herkesin gündelik hayatında mutlaka yaşadığı bir takım aksaklıklar olabilir. Bunları, e, tabii ki tolere edebiliriz. Yaşadığımız her türlü, e, şeyi çok böyle milim milim götürmemiz gereken bir zaman değil. Çok ekstra bir zaman gibi hissetmememiz lazım ve öğrencimiz şunu çok iyi bilmeli ki önümüzde değerlendirmemiz gereken iyi bir fırsat var. Ama hayat için son değil. Bunu içlerine kanıksadıkları zaman, yedirdikleri zaman çok daha rahat bu işi götürebileceklerini düşünüyorum.
Kesinlikle ya. Ben bu noktada biraz arkadaşlarımızın sosyal medyada çok fazla boğulmasını da eleştiriyorum. Eee, kimi arkadaşlarımız çok fazla işin içinde boğuluyorlar.
Tabii ki.
Ben bile bazen çok fazla haber okuduğumda, çok fazla gündemi takip ettiğimde sosyal medyada zaten o kadar çok şey dolanıyor ki hani onların içinde boğulunca bu sefer gerçekten dünyanın sonu gelmiş gibi falan hissediyoruz ve hiçbir şeye motivasyonumuz kalmıyor. Yani bu noktada belki de telefonlardan ya da işte sosyal medyadan biraz da uzak kalmakta fayda var, özellikle sınava hazırlık öğrencilerimiz açısından.
Kesinlikle. Eee, burada özellikle mutlaka tabii ki şimdi, eee, on ikinci sınıflar, mezunlar hepsi aynı donu-, durumdalar. Önceleri mezun arkadaşlar kütüphanelere gidiyorlardı, saatlerce orada deneme, işte tekrar, e, bunları yapıyorlardı. on ikinci sınıf arkadaşlar, e, ne yapıyorlardı? Sabah kalkıyorlardı, e, bir debdebe içerisinde okula yetiş, işte çık, e, kursa gidiyorsa kursa gidecek, sonra tekrarlarını yapacak. E, yirmi dört saatin böyle kendimize organize edeceğimiz, kendimizin disiplinize edeceğimiz bir zaman dilimine girdik. Bu anlamda, e, çok boşlukta kalmasınlar, hissetmesinler. Atıyorum ki beş saat ders çalışmamız gerekiyorsa beş saat dersimizi biz çalışacağız. Bunun arta kalan zamanlarında ne yapmalıyız? Bence boş zaman etkinlikleri şu süreç içerisinde çok önemli. E, bilimi, sanatı, edebiyatı unutmamamız gerekiyor. Özellikle, e, Dinginliğimizin sağlanması için, kafamızın dinlenmesi için bunlar çok daha faydalı etkinlikler olacaktır diye düşünüyorum. Bu anlamda kendi içlerindeki potansiyeli de ortaya çıkartabilirler diye düşünüyorum.
Evet, aslında yani bu açıdan çok da, e, iyi bir süreç haline gelebilir bu karantina süreci. Yani çünkü birçok arkadaşımız sınav sürecinde sınava çok az bir zaman kala meslek seçimiyle ilgili çok kafası karışıyor. Hatta belki sınava giriyor, tercih zamanı hangi mesleğe yöneleceğine karar veriyor puanına göre ve istemediği bir bölüme gidebiliyor. Bize hani üniversiteye gitmiş bir iki yıl sonra yazan arkadaşlarımız oluyor mesela. İşte hocam böyle böyle şu bölüme geldim ama mutlu değilim, sizce tekrar hazırlanıp sınava, e, sınava mı girmeliyim gibi. Yani şu an, e, bu süreci bu noktada değerlendirmek aslında çok mantıklı olabilir. Bilim ve sanat alanında okunabilecek bir sürü şey var boş zamanlarınızda arkadaşlar ve bunları okuyarak, araştırarak geçirmek belki de. Çünkü yani böyle üstünkörü işte kimya mühendisliği nedir, endüstri mühendisliği ne iş yapar gibi üstünkörü bakmakla aslında meslekleri tanıyamıyoruz. Yani işin içine girmediğimiz zaman, derinlemesine araştırma yapmadığımız zaman bilemiyoruz. Belki de mesleklerinize karar vermek, ilgi alanlarınızı keşfetmek için harika bir süreç olabilir bu süreç evde kaldığımız.
Kesinlikle. Ben de öyle düşünüyorum.
Şimdi hocam bir de son olarak şeyi de sorayım. Ee, bu arkadaşlarımız, e, bazı arkadaşlarımız kendilerini çok fazla diğer arkadaşlarla kıyaslayarak da çalışmalarını sürdürüyorlar ve bu, bu biraz moral motivasyonu düşürebiliyor.
Evet.
Yani işte efendim işte Ali, Ayşe işte günde beş yüz tane soru çözüyormuş, ben o kadar çözemiyorum, kesin daha gerilerde olacak sıralamam gibi. Bununla nasıl başa çıkacağız? Yani ister istemez duyuyoruz. Sınıf arkadaşlarımıza da kendi işte yakınımızdaki çevremizden duyuyoruz.
Evet.
İşte o komşunun çocuğu öyleymiş, o okuldaki böyleymiş falan. Bu kendimizi kıyaslama durumundan nasıl çıkacağız?
Şimdi en başından e, alacağım tekrar. E, burası benim için kilit. E, özellik, yani kendi parmak izi kadar özel olması çalışma davranışının. Kimsenin eksiği kimseyle aynı olmaz. Kimsenin e, çalışma performansı kimseyle aynı olmaz. Olmak zorunda da değildir aslında. Böyle bakmak lazım. E, ki aynı zamanda öğrencimizin ders bazında nasıl farklılıklar yaşadıklarını, yani bir öğrenci eğer bunu diyorsa şunu da diyebilmeli. Ya ben neden fizikten e, soru çözemiyorum ki matematikten çözdüğüm kadar? Olabildiğinde mesela matematiği eğer çok daha seviyorsa öğrenci, onunla vakit geçirmekten daha çok hoşlanıyorsa ondan daha fazla soru çözer. Fizikte biraz daha bu zorlaşır mesela. Bu kendi içinde de farklıdır. Kendi dersleri arasında da kıyaslayamaz. Bu anlamda herkesin eksiği kendisi kadar özel ve kendi çalışma performansı da kendisi kadar özel olmalı. Kimisinin üç yüz soruda çözdüğünü kimisi yüz soruda yapabilir. O konuda daha iyidir, daha yetkindir. Kimisi daha eksiktir, daha fazla çözmek zorundadır. Bu anlamda çok fazla kıyaslamaya gitmektense kendi kendileriyle yarışmalarını, kendi e, özel e, niteliklerine göre eksiklerini kapatma yoluna gitmelerini, tam olduğu yerlerde bırakmayıp tekrar etmelerini tavsiye ederiz. Başka yapacak bir şey yok. Yani kimsenin nasıl çalıştığı bizi ilgilendirmez bence.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Yani şu anda arkadaşlarımız çok mükemmel bir çalışma ortamı, çalışma sistemi aramak yerine ellerindeki durumla işte aile bireyleriyle ev ortamında olabildiğince verimli çalışmanın yollarını aramalılar. Çok fazla bu işin içinde, çok fazla haberlerin içinde boğulmadan e, hedeflerine doğru gitmeliler diye anlıyorum sizin söylediklerinizden de.
Doğrudur.
Çok teşekkür ediyoruz size. Arkadaşlar sorularınızı, yorumlarınızı bu videonun altına bırakmaya devam edin. Melih Hocam'la sohbetlerimiz devam edecek. Melih Hocam'la da biz bu şekilde yine evlerimizden sohbetlerimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Sorularınızı yanıtlayacağız. Çok teşekkürler hocam. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Ben teşekkür ederim.